Diyarbakır'a çok farklı bakıyorum. Yani Diyarbakır'ı istiyorum ki şu anda yani Amerika'nın da hani düşündüğü Büyük Orta Doğu projesi var ya, genişletilmiş Orta Doğu. Yani bu proje içerisinde Diyarbakır bir yıldız olabilir. Bir merkez olabilir. Bunu başarmamız lazım.
Geçmişte olduğu gibi uzun zaman.
Evet, geçmişte olduğu gibi. Bunu başarmamız lazım. Bunun için de şu anda Diyarbakır'ın altyapısını bir defa halletmemiz lazım ki yarın aday olarak orayı gösterebilelim. Ne bileyim havaalanlarıyla, altyapısıyla, bütün o çevre düzenlemeleriyle bu adımları gerçekleştirmemiz lazım. Oralardaki konutların yapılanışı, sosyal donatı alanları bunlarla.
Görevi var. Nedir o görev? Biz Geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz biz.
Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanı Çankaya'ya çıkamaz.
Burada yangın varken eli kolu bağlı oturamayız diyen ey AKP yöneticileri. Şimdi en büyük katliam, en büyük yangın varken nasıl eliniz, kolunuz, diliniz bağlı oturup duruyorsunuz? Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun size.